Sevgilinin annesiyle tanıştın ama aranız pek de iyi değil. Ee, ya da ne bileyim yeni evlendin, kayınvalidenle aranız çok iyi değil. Ee, bazen durum şöyle olabiliyor. Ülkemiz maalesef yetişkin çocuklar ülkesi. Ee, rahmetli Doğan Cüceloğlu'nun bir tabiri, çok severim kendisini. Yetişkin çocuk ne demek? Ee, belli bir yaşa gelmiş ama duygusal olgunluğu olmayan, duygusal farkındalığı olmayan, e, kendini bir türlü hani yetiştirememiş, evladından çok fazla beklentisi olan, evladına küsen, kendi mutluluğunu bile çocuklarının omzuna yük yapmış. <laughs> E, maalesef böyle yetişkinlerden bahsediyorum. E, bunlardan çok var. Yani hani ya azımsanamayacak kadar çok. Bu kişilerin aslında terapi almaları lazım. Hani bir şeylerin farkında olabilmesi için. Çünkü siz konuşarak e, düzeltemeyeceksiniz bu durumu. Savaşmanızı da hiç tavsiye etmem. Çünkü günün sonunda yüz yüze bakmanız gerekecek. Bir aile üyesi ne kadar istemesek de. <laughs> Ama e, ne yapabilirsiniz? Yani yapacağınız şey bütün enerjinizi çekip e, orada olmamak, safa yatmak derler ya hani, ne bileyim yemeğe gittiniz ziyarete bayramda, işte size zorbalık yapıyor, laf atıyor, taş atıyor. Kalk bir çık balkona bak, ay kazam oldu ses duydum. Kalk telefon bak, ay çantamda telefon, telefon mu çaldı, titredi mi, dur ben bir bakayım. Uzaklaş o ortamdan, kendini çek. Çok canın sıkılıyorsa, artık dayanamıyorsan hani zekice bir cevap düşün ve böyle onun gözünün içine bakıp söyle. Yani bu insanlar haddini de bilmeyecektir. Hani etkili olmayacaktır ama en azından o içindeki ateşi birazcık söndürürsün. Ee, zaten eşin de veya sevgilin de annesini tanıyor. Onun o huyunu biliyor. O da onunla büyüdü çünkü. Onun o zorbalıklarıyla büyüdü. Eğer sana da kıymet veriyorsa, değer veriyorsa e, bu hikayede senin yanında olacaktır. Yani sana destek olacaktır. Ya boş ver hayatım falan diyecektir. Zaten gerçekten boş vermekten başka yapabilecek bir şey yok. Dediğim gibi altmış yaşında bir insan o vakte kadar hani bazı şeyleri hayatında görüp öğrenmediyse, anlayamadıysa, onu bir anlayış olarak, farkındalık olarak geliştiremediyse hani sen konuşarak sadece enerjini tüketirsin. Belki o konuşma tartışmaya bağlanır, kavgaya döner. Sen haklıyken haksız olursun. Bir de yaştan dolayı bu sefer ya hani yaşlı kadınla kavga ettin olur. O yüzden e, yapacağın en güzel şey enerjini çekmek. Oradan uzaklaş. Hiç duymamazlıktan gel, uzaklaşamayacağın bir yerdeyse bile. Oralı olma yani, böyle saf hayat. E, sabır çek. <laughs> E, ablalarım böyle yapıyor açıkçası. E, sen de eğer hani bu durumla yeni yüzleştiysen belki biraz rahatlama olur diye paylaşmak istedim.